Ödüllü yarışma programı Siyer'i Biliyor musun? Başlıyor.
Abdullah Yılmaz, Konyalıyım. 5 yıldır İstanbul'da görev yapıyorum. Kendim enfeksiyon hastalıkları uzmanıyım.
İsmim Selim Taşdemir, Gaziantep'liyim. Aile hekimi olarak çalışıyorum Gaziantep'te. Evliyim, 5 çocuk babasıyım.
Allah bağışlasın. Hazreti Peygamber'in fiziki ve ahlaki özelliklerini ifade eden ve bu konuda yazılan eserlerin ortak adı olan kavram hangisidir? Hangisi Peygamberimizin terk edilmesini istediği cahiliye adetlerinden biri değildir? Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salat ve selam son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa'yadır. Esen kalınız.
Siyer'i Biliyor musun? Hafta sonu 21.45'te Diyanet TV'de.